Yıllar, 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 yıllar senindir. Yıllarım, yıllarım, yıllar, yıllar senindir. Gitmek istiyorsan sevdim eğer, git dilediğince yollar senindir. Bütün anıları silmek kolaysa, siliver hepsini, yıllarım senindir. Bütün anıları silmek kolaysa, siliver hepsini, yıllarım senindir. Sanma ki hayalin durmaz gözümde, sanma ki ölürüm bu aşk yüzünden. Anlayıver benim birkaç sözümden, pişmanlık duyacak gözler senindir. Yıllarım, ah yıllarım, yıllar, yıllar senindir. Yıllarım, yıllarım, yıllar, yıllar senindir.